Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir sokakta para dağıtma videosuyla karşınızdayım. Tabi her zaman gibi yine güzel eşim, kraliçem yanımda. Hemen hiç zaman kaybetmeden ne yapıyoruz bebeğim? Anlatıyorum size arkadaşlar.
Videoya başlıyoruz. Ben mi anlatayım? Ben anlatayım.
E anlat, bu sefer de Ezgi anlatsın.
Küçük bir tane bir T L, yani her kaldırdığında bir T L. Bu da iki T L. İnsanlara bırakacağız. Bu sefer böyle bir şey yapmaya karar verdik.
Seçenek onların mı?
Evet. Ben bunu beş kere kaldırabilirim ama bunu yirmi kere falan kaldırabilirim. Öyle düşünün.
O zaman hiç zaman kaybetmeden videoya geçiyor muyuz?
Hadi koy da geç.
<laughs>
Başladı yapmaya. Bu arada Fox orada geziniyor Nurgül'le birlikte. Fox! Annem ya!
Oy seni yerim.
Annem ya!
Aşkım benim ya.
Aşkım benim ya! Aşkım benim.
Yine tabi her zaman gibi Konyaaltı sahilimize geldik. Hemen gidelim. Bak kırmızılı bekliyor. Kırmızıyla alalım.
Hadi al. Biz her zaman videolara başlarken birileri mutlaka bizi görüyor ve sağda solda beklemeye başlıyorlar. Biliyorlar çünkü artık video çektiğimizi.
Merhaba. Bir video çekiyorum kardeşim. Videomuza katılmak ister misin?
Tabii ki.
Küçük bir T L, büyük iki T L. Dumbbell'ımız var iki tane. Her kaldırdığın sayı için bir T L ya da iki T L vereceğim sana. Seçim senin. Hangisini seçersen. Hangisini seçiyorsun?
Büyük.
Tamam, büyükle başlıyoruz o zaman. Al kral.
T L.
Bu arada isim neydi?
İsmim Arif Şen.
Arif Şen kardeşimizi aldık. Yapsın istediği kadar. Hadi sen de.
Bir seride yap.
Hadi bakalım. bir, iki, <laughs> üç, dört. Çok sert yapıyor ya. beş, <laughs> altı, yedi, sekiz, dokuz,
yedi, sekiz, dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
otuz sekiz. Şaka mı bu? kırk, <laughs> kırk bir,
Koptu kola. kırk bir, kırk iki, kırk üç ama beliyle atıyor şu an.
kırk üç. Şaka gibi.
kırk dört.
Fark etmez.
Bitti. kırk beş,
beş, <laughs> kırk altı,
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz,
kırk dokuz,
kırk dokuz, elli.
elli. Vay be. Vallahi sana var ya, helal olsun ya.
Ben yapıyordum hep zaten, eyvallah.
Gel buraya. Vallahi helal olsun. elli tane yaptı ya adam.
Artık yarın bu kolunu hissetmeyeceksin.
Yo yap.
Şaka gibi ya. Kaç para veriyoruz Musti? <laughs> He?
Musti'den kes abi. Musti'den kes.
Musti'den kesiyorum bunu. iki, altı, sekiz, on.
Acaba yüz lira mı kazandın?
Al kardeşim.
Abi daha yapabilirim istersen.
yüz T L kadar. <laughs> Daha yapabilirim diye. Kardeşim benim çok teşekkür ederim. Katıldığın için sağ olasın.
Size çok sağ olun. Sizi takip ediyorum.
Sağ olasın.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Teşekkür. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Gel kardeşim. <clears throat> Gel.
Ağzım kulaklarımda.
Ezgi.
Burada mı?
Merhaba. Zamanınız var mı? Bir YouTube videosu çekiyorum.
Katılmak ister misiniz?
Kaldırdığınız her dumbbell için iki T L veriyorum. Seçim sizin.
Az önce bir elli çekti, yüz lira aldı gitti.
Biri bir T L, biri iki T L. Aynen.
Güzelmiş, yap hadi Haydar.
Ben az önce spordan geldim, kollarım çok ağrıyor.
Ya burada olsun,
Vallahi çok ağrıyor.
Ya on tane yaparsın ya.
keyfine ya. Ne olacak yani yirmi tane kaldırırsan ne olur? kırk T L alıp bir çay içeceksin bizden. Şöyle ya.
Bu iki, bu bir T L.
Hiç şeyin yok. Şu. Sadece şunu yapacaksın.
Normal standart kaldıracağım.
Evet.
Evet.
Haydar kardeşimizi aldık. Hadi bakalım. Ama nizami şekilde istiyorum.
Tam normal, tam canım biliyorum.
Aynen. Tamam, başlıyoruz. Başla.
Şöyle mi?
Aynen.
bir,
bir, iki, güzel.
iki, üç,
üç,
Basıyor bak.
dört.
dört,
Spordan gelmiş, kasıyor diyor. <laughs> beş, <laughs> altı, yedi,
beş, altı, yedi,
sekiz.
sekiz, dokuz, yoksa o da elli yapacaktı.
Bak Allah'tan yorulmuş. dokuz, on, on bir.
Olan bizim yüzlü olacaktı Yalçın.
Vallahi hem de sporcuyu bulduk. on iki, on üç, on dört,
on üç, on dört,
on beşte bırakacağım.
on beş.
on beş. Güzel.
Sen?
Bravo. Vallahi teşekkürler. Sağ olun. Tek.
Sen de hafifle yap.
Tek. Tek.
beş kilo bak, bayan için o.
Aynen. Sen de gel ya. Kral. Seni de alalım ya.
Dene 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 dene.
Benim bilekler kırık bak, ben yerde artistiyim.
Ha, eyvallah. Tamam dur.
Teşekkür ederim.
otuz T L vereceğim. Çok teşekkür ederim Haydar Bey.
Tamam, ben de bundan şimdi birine yemek ısmarlayacağım.
Sağ ol.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Çok sağ olun. Merhaba. Ben sizi ben sizi videoyu almak istiyorum zaten.
Kız diyor ki baba beş tane kaldırabilirim.
Gelin, gelin, gelin. Tamam gelin. Bizim takipçimizin annesi ve babası burada. Anneyi de çekelim. İsim ne abi bu arada?
Ahmet.
Ahmet abiyi aldık. Kızı zorlamış. Baba seni de istiyorum orada yap diye. <laughs> Hazır mıyız? Tamam.
Hazırım.
Hadi bakalım. Bir, iki, iyi, iyi başladı. Üç,
Bu iyi, hafif.
dört, <laughs> beş, altı, yedi,
Bugünden sonra bu, bunu yapan herkesin kolları ağrıyacak.
on dokuz fazla bel oynamasın abi. yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Evde gidince yarın böyle.
Vallahi helal olsun be.
Bel oynamaya başladı.
yirmi iki, yirmi üç dedim hadi. yirmi üç, yirmi üç, kırk altı mı yapıyor?
Sizler için.
Al abi. bir T L versene Ezgi.
Yok gerek.
Abi hepsini vermem lazım. Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Gel abi seni de alak ya. Baktın öyle. Ama ablayı da alacağım ha. Abla sen, sen, sen de gel.
Küçüğü küçüğü.
Hangisini seçersen.
Kaç çekeceğiz?
Dur abi. Önce ablayı bir çıkaralım. Gel abla. Abi şurada iki dakika seni bekleteyim.
Küçüğü al sen de.
Şu bir T L, o iki T L. Seçim yine de senin. Ben sana bırakıyorum. İsim ne bu arada abla? Evrim ablamız bakalım kaç yapacak. Hadi. <laughs> Haydi başladın abla.
Solak mısınız?
bir, iki, üç, dört. Güzel, iyi gidiyor bence. beş, on dokuz, yirmi. Abi temizliği bir hafta sen yapacaksın.
Yalçın.
yirmi bir, yirmi iki. Abla yoruluyor. otuz sekiz. Zar zor bak. Görüyor musun hırsı? otuz dokuz, kırk. Vay be.
Tamam bırak yavaş.
Vay be. Gördün mü? Kocayı ikiye katladı. Al ablacığım. Bu da senin. Verdik ablayı da kırk. Çok teşekkür ederim.
Kısa günün kârı.
İsim ne bu arada?
Akdoğan Dursun Akdoğan.
Dursun. Akdoğan mı? Ben de Akdoğan'ım.
Yaş yetmiş bir.
Yıllardır kaybettiğim akrabamı buldum. Başla abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dursun abi herhalde sporcu ha. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yetmiş. Helal olsun vallahi. Tebrik ediyorum. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Kendi yaşı kadar yaptı, gördün mü? yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
doksan dokuz, yüz. Yoruldun mu abi? yüz bir. Abi yok diyor.
Geçmiş olsun.
yüz üç. Kaç? yüz dört mü? yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz. Vallahi ben soru saymaktan yoruldum. on iki, on üç, seksen altı, seksen yedi. Abi şaka mısın? seksen sekiz, seksen. Şaka gibi vallahi ya. Şu çocukların hiçbiri yapamadı ha. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
beş beş. beş kilo. <laughs>
<clears throat> Vallahi helal olsun. Ben var ya yemin ederim tebrik ediyorum yani.
Bir alkış yapın artık, o kadar izlediniz yani.
Abi adam iki yüz yap. Şaka mı bu? Bir şey söyleyeceğim. Var mı paranız? Bende iki yüz lira kalmadı çünkü. Var mı?
Vardır ya. Vardır sende. Abi el değiştirdi, devam ediyor.
altmış. Abi bitti.
Bırak abi.
<laughs> Buyur abi. Teşekkür ettim abicim. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ankara.
Soyadı Akdoğan ha.
Hemen kendine pay çıkar Yalçın'da.
Hemşeri.
Akdoğan ya soyadı, ondan yaptı zaten.
Benim de soyadım Akdoğan ama ben Iğdırlıyım. Sen Ankaralısın herhalde. Hmm, güzel. Tamam abi, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben bunu günlük bin kere çekiyorum böyle.
Vallahi alışmış. Abi onun için sotede yatıyordu demek ki. Bundan sonra sotede yatanı almıyoruz.
Şanslı günüymüş demek ki.
<laughs> Tamam abi, güle güle harca. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Tesadüfen gördüm yani.
Çok sağ ol abi. Merhaba. Bir YouTube videosu çekiyorum. Katılmak ister misiniz?
Vallahi zaten onu konuşuyoruz. Benim çocuklar ders iz- izlemiyor. yedi yirmi dört saat sizi izliyor.
Tamam, süper. O zaman hazır bu kadar izlemişken biz de size bir şey kazandırmış oluruz. Kaldırdığınız her ağırlık için biri iki T L, biri bir T L. Seçimi size bırakıyorum.
Vallahi kaldıracağımı hiç zannetmiyorum ama bir deneyeyim istersen.
Hiç sıkıntı yok. Ne kadar kaldırırsınız. Az önce vallahi biri iki yüz T L aldı gitti.
<laughs> Gel Aylin gel.
İsim ne bu arada abla?
Kıymet.
Kıymet ablamızı aldık arkadaşlar. Bakalım Kıymet ablamız kaç kaldıracak? Abla bu iki T L, o bir T L.
Deneyelim.
Se- seçim senin. Hadi bakalım.
Şöyle mi?
Evet. Aynen. bir, iki, üç, güzel. dört, beş, yirmi dört, yirmi beş. A- abi yapamayan diyen uçuyor. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, bravo, helal olsun. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, Fox da yapacak herhalde. elli, bravo sana abla, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, belini oynatma abla. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Ablam yoruldu. Bu hafta temizliği kimse yapmayacak. altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, evet, altmış beş, <laughs> altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz.
Bitiyorum. Ah.
Tamam artık. Bravo abla. Bravo, vallahi tebrik ederim. Abla ben yapamam dedi ama altmış sekizden
Ay. Ben şimdi sizin resminizi de alayım.
bu hafta bütün temizlikler o zaman onlar yapsın. <laughs> Tamam, ben altmış sekiz yaptınız değil mi?
İnşallah. altmış sekiz herhalde.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bozuk var mı? sekiz T L bozuk olması lazım.
beş, altı, yedi, sekiz.
beş, altı, yedi, sekiz. Ablacığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güle güle harcayın. Gel canım.
Resminizi de alayım.
Güle güle harcayın.
Para bitmedi herhalde.
Gel.
<laughs> Yok, yok bit.
Sema geç, Sema geç.
Sen vallahi bitirdin. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir sokakta para dağıtma videosuyla görüşmek üzere. Bay bay.